Ünye Yunus Emre Offroad Spor Kulübü olarak 2008 yılında ilk yapmış olduğumuz organizasyon Şeyh Yunus Emre Tepesi'ne çıkmaktı. Orada yakmış olduğumuz meşale 15 yıldır aralıksız hiç durmadan yanmaya devam etti. Offroad Spor Kulübü olarak sadece offroad faaliyetleri yapmıyoruz. Baştan dediğimiz bir cümle vardı. Sorunların bir parçası kulüp değil, çözümlerin bir parçası kulüp olacağız dedik. Ve Ünye yararına, Ünye için neler yapabiliriz platformlarının hepsinde görev aldık. En önemlisi tarihi İpek Yolu, İpek Yolu şelaleleri, yaylalarımızı tanıtımında birçok katkıda destek olduk. Yani bizler Offroad Kulübü olarak turizm potansiyelini harekete geçirmek, bölgemizin coğrafyasının tanıtımına yardımcı olabilmek için elimizden geldiği kadar var gücümüzle çalışmalarımıza devam ettik. Yine aynı şekilde kışın kar yağdığı zaman kulüp üyesi arkadaşlarımızla Akkuş, Çaybaşı ve İkizce yollarında, İkivez yollarında yolda kalmış olan araçlarımıza yardımda bulunduk. Yine aynı zamanda yaban hayatını korumak ve sokak hayvanlarına beslemek üzere Masum Canlar Derneği ve birçok sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte hareket ederek sokak hayvanlarına besleme yaptık. Şimdi ise 12, 13, 14 Kasım Ordu Büyükşehir Belediye'mizin Ordu'muzda yapacağı Yunus Emre etkinlikleri kapsamında bizler de Offroad Kulübü olarak Ünye Yunus Emre Offroad Spor Kulübü olarak uluslararası bir yarışa inşallah sizlerin, sivil toplum kuruluşlarımızın desteği, kamu kuruluşlarımızın desteğiyle birlikte güzel bir organizasyona ev sahipliği yapacağız. Ünyemizde bu zamana kadar yapmış olduğumuz offroad yarışından birazcık daha farklı, daha gür, daha heyecanlı ve daha kalabalık, daha coşkulu bir yarış olacak. Gürcistan'dan gelecek olan yarışçılarımız var. Azerbaycan'dan gelecek olan yarışçılarımız var. Türkiye'mizin dört bir bölgesinden, Karadeniz'den, Antalya'dan, İstanbul'dan birçok bölgeden gelecek olan yarışçılarımız var. Bu yarışımız çok iddialı arkadaşlar. Yani yarışçılarımızın iddiasını size arabalarına koymuş oldukları isimle, lakapla kısaca söylemek istiyorum. Bir tane yarışçımız arabasının lakabını Azrail koymuş. Azrail lakaplı yarış aracımız Ünye'de olacak. Yine Tırpan lakaplı, yine Taklacı, yine efendime söyleyeyim Destere gibi birçok iddialı olan Türkiye'nin en iyisi, Türkiye'nin en güzel pilotları, en güzel araçlarını inşallah Ünye'ye getireceğiz. Ünye'de de bu arkadaşlarımız güzel bir şekilde yarışlarını organize edecekler. Yarışımız cumartesi gün saat 1'de yarışçılarımızın Ünye'ye gelerek Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu yetkilileri tarafından teknik kontrolden geçen araçlar pazar günü saat 11'de Ünye Havaalanı'nda start alacaklar.
Cumartesi gecesini Ordu Büyükşehir Belediye'mizin Çınarsuyu dinlenme tesislerinde geçirecek olan yarışçılarımız Pazar gün saat 10 itibariyle Ünye Havaalanı'nda olacaklar. Buradan sivil toplum kuruluşlarına, buradan tüm Ünyelilere şöyle bir ricamız var. Standımızda gelip resim çekinebilirler, sosyal medyada paylaşım yapabilirler. Aynı zamanda 14 Kasım için hiçbir yere program, hiçbir yere randevu vermesinler. 16 bin kişi sokmuştuk. 2017'de yapmış olduğumuz yarışta inşallah şimdi 20 bin üzerinde seyirci bekliyoruz. Kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, Ünye Yunus Emre Offroad Spor Kulübü tescilli bir kulüptür. Yani Otomobil Sporları Federasyonu'nda Türkiye'de 81 tane il olmasına rağmen toplamda 40 tane tescilli kulüp vardır ve bunun bir tanesi de Ünye Yunus Emre Offroad Spor Kulübü'dür. Yani kıymetini bilmek lazım, değerini bilmek lazım. Buradan basın mensubu arkadaşlar aracılığıyla tekrar söylüyorum. 14 Kasım Pazar günü saat 11'de tüm halkımızı Ünye Havaalanı'nda yarışımızı izlemeye davet ediyorum. Yine bu yarışımızın olabilmesi için Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hilmi Güler ve tüm ekibine, Ünye Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Tavlı ve tüm ekibine, sivil toplum kuruluşlarımıza, Yunus Emre Derneğimize, Ünhit Derneğimize, Ünye Gençlik Motor Spor Kulübümüze, yani şu anda burada yanımızda olan ama adını yazamadığım, söyleyemedim tüm sivil toplum kuruluşlarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yine aynı zamanda sponsorumuz Mineport Uluslararası Deniz Kargo Taşımacılığı Şirketi'ne sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Herkesi 14 Kasım Pazar gün Ünye Havaalanı'na bekliyorum.